Selam dostlar. kırk yıldız harcıyoruz serimizin bu bölümünde tadında keyifli bir sepet hazırladım. Belki aranızda neden kırk yıldız diye soran hocalarımız vardır. Bu serideki amacım bir bilet ve kırk yıldızla neler yapılabilir, olasılık ve potansiyel nedir bunları göstermek dostlar. Bildiğiniz gibi artık Armory Pass bir sürpriz olmadığı sürece kalıcı bir mağaza mekaniği olarak hayatımızın bir parçası. İleride elbette daha farklı konseptleri de deneriz dostlar. İlk olarak Limited Edition Deagle deneyeceğiz. Sonrasında yeni koleksiyonlardan birer tane açacağız ve son olarak sosisli süslerde şansımızı deneyeceğiz. Ayrıca Eternal Fire Gold çekilişimiz devam ediyor dostlar. Katılmak isterseniz linki açıklamaya bıraktım. Tabii şimdi devam etmeden önce kısaca yatırım konusuna da değinmek istiyorum. Ayrıca bu konuda detaylı bir videoda yolda dostlar. Şu an için fiyatların aşağı yönde ilerlediği bir dönemdeyiz. Akışa yeni eşyalar girdikçe fiyatlar haliyle düşüyor. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Son videolara A K çıkardım ne yapmalıyım, Fade çıkardım nasıl değerlendirmeliyim gibi sorular geliyor. Hepsine genel bir cevap vermek istedim. Şu anda yapılabilecek en mantıklı şey banları açıldığı gibi elden çıkartmak dostlar. Henüz hala piyasa oturmuş değil. Her sabah yeni skinler piyasaya giriyor. Fiyatlar düşüyor. Sonrasında akşam saatlerinde tekrar artışa geçiyor. Ve ayrıca özellikle yeni silah süsleri üzerinde yapılan manipülasyonlardan bahsetmiyorum bile. Normal paternleri stoklayan ve yüksek fiyatlardan alışverişini yaparak sanki o fiyata gidiyormuş gibi göstermeye çalışan bir sürü insan var. Şu anda herkesin elindeki paterni rare olarak göstermeye çalıştığı, bir şekilde birilerine affedersiniz kitlemeye çalıştığı bir dönemdeyiz. Her zaman söylediğim gibi yanlış yönlendirmelere karşı çok dikkatli olun dostlar. Bu konu satış yapan için de alım yapan için de son derece önemli bir konu. Eğer topluluk pazarında satış yapacaksanız akşam saatlerinde fiyatlar daha makul olacaktır. En azından şu an için durum bu şekilde dostlar. Genel bir yorum yapmam gerekirse fiyatlar biraz daha düşecek gibi görünüyor. Tabii ki net bir tahmin yürütmek zor. Bildiğiniz gibi C S piyasasında bir anda oluşabilecek bir hype'la hiç beklemediğimiz skinler artışa geçebiliyor. Bunun en taze örneğini ajanlarda görmüştük. Armory Pass eşyalarına yatırım yapacağız. Bunu net olarak söyleyebilirim. Uzun vadede üzeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Ancak alım yapmak için hala biraz zaman var. Piyasa biraz daha oturunca detaylı bir yatırım videosu yapacağız. İlk olarak Limited Edition Deagle açmak istiyorum dostlar. Gerçekten bunu bayağı kafaya taktım. Buradan Blue Gem yakalamayı çok istiyorum. Hadi be Valve. Şimdi değilse ne zaman be? Hazırsanız üç, iki, bir gönderdim. Evet, güzel bir şey geldi gibi ya. Bir de içeriden bakalım. Yani hiç fena değil. Bir Blue Gem olmasa da mavili tadında bir Deagle geldi. Güzel. Bu arada Limited Edition'la ilgili bazı tahminlerim var dostlar. Eğer bu tahminler tutarsa piyasası bir anda çok fazla hareketlenebilir. Şayet Deagle kalktığında yeni koleksiyona Limited Edition kırmızı bir eşya gelirse elimizdeki Deagle'lar trade-up'larda kullanılabileceği için bir anda artışa geçebilir. Tabii ki bunu çok düşük bir ihtimal olarak görmekte fayda var. Kafamda böyle bir ihtimal canlandı. Sizinle de paylaşmak istedim. Gerçekten acayip olur. O trade-up'ı var ya, içinden geçeriz dostlar. Evet, hız Kesmeden koleksiyonlarımıza geçelim. Hepsinden birer tane açacağız. Umarım güzel bir şeyler yakalarız dostlar. Şu an için çıkardığımız en iyi skin U M P Crimson Foil oldu. Kesinlikle daha iyi bir şeyler yakalayacağımıza inanıyorum. İlk olarak Overpass'le başlayalım. Kırmızıda gözüm yok dostlar. Buradan A W P Krakow istiyorum. Bayağı tatlı bir skin. Hadi bakalım. üç, iki, bir, Krakow. Ve evet. Tabii ki endüstri sınıfı. Şaşırtmadı. Olsun. Sırada grafik tasarım koleksiyonu var. Çoğu kişi bu koleksiyonu beğenmemiş ama bence sağlam skinler var. Özellikle Deagle Starcade muazzam. Bayılıyorum. Ama M dört Polysoup diye bir şey var dostlar. Çok başka bir skin. Bayağı bildiğiniz holo yani bu. Baksanıza şuna. Bir de bu rengin adını tam olarak bilmiyorum ama tonu çok iyi ve inanılmaz yakışıyor. Hadi bakalım. Gönderdim. Abi şaka mı bu? Ben şu an rüyada mıyım dostlar? Kırmızı açtık abi, olay budur be. Eninde sonunda şansımızın döneceğini biliyordum dostlar. Of, efsane oldu bu be. Elim ayağım titredi şu an. Abi çok iyi be. Güncel fiyatını videoya eklerim. Tabii ki piyasa biraz dengesiz olduğu için bana açılana kadar fiyatı düşebilir. Sattığım fiyatı sabit yorum olarak koyacağım dostlar. Çok ama çok keyifli bir şekilde spor ve saha koleksiyonuna geçelim. Şimdi buradan da bir fade çıkarmamız yok mu be? Hadi bakalım. Gönderdim. Evet. Endüstri sınıfını çektik dostlar. Sağlık olsun ama bana koymaz artık. Ve son olarak sosisli süslerden açalım. Gönderdim. Buradan da mavi çıkardık. Sağlık olsun. Bugün keyfimiz yerinde dostlar. Hızlıca A W P'ye bakmak istiyorum. Umarım fabrikadır. Hadi. Güzel. Güzel. Az aşınmış olsun. sıfır sıfır seksen dört float mis gibi. Bu kadar zarardan sonra bunu hak etmiştik be dostlar. Gerçekten ilaç gibi geldi. Armory Pass'in ikinci haftası kırmızı açacaksın deseler gerçekten inanmazdım. Bizim de yüzümüz gülebiliyormuş. Umarım böyle devam ederiz. Evet, bu videoluk bu kadardı dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Benim için gerçekten efsane bir video oldu. Kırmızı açmış olmak bir yana bunun kayıt altında olması ayrı bir mutlu etti. Güzel bir anı olarak kanalda yerini alacak. Son olarak bıçak çekilişimiz önümüzdeki pazartesi günü başlayacak dostlar. X hesaplarımızı açıklamaya bıraktım. Takibi alabilirsiniz. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I wasn't visible. Cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing.